Herkese merhaba arkadaşlar. Benim ismim Hasan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve Brawl Stars'ta efsanevi kostüm Kenji'nin kostümünü çıkarttım. Gördüğünüz gibi bu arada. Gördüğünüz gibi aşırı güzel bir kostüm. Ben denedim. Sizin için bugün videosunu çekiyorum. Bu aşırı havalı bir kostüm. Tam Japon'a uymuş. Burada ücretsiz yaşıyor. Bak, bakalım ücretsizimiz neyimiz varmış. X P katlayıcı. X P katlayıcıya gerek yok. Orada burada kostüm most diyorlar. Orada şunu alabilirim belki. Şöyle. Çift hesaplaşma açıyorum. Orada ne var? <clears throat> Şunu biletimiz var mı? Biletimiz yok büyük ihtimal. Bakalım. Aynen, biletimiz yok. Kardeşime vermiştim telefonumu, o oynamış. Bu arada yeni gelen güncellemeyi de oynayacağım sizinle birlikte. Şimdi oyuna geçelim. Bu arada biraz hastayım. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Haberiniz olsun. Şimdi oyuna geçelim. Aşırı güzel vuruşlarını ben aşırı beğendim. Bu arada ilk kilimizi aldık. Yakı geliyor. İkinci kilimizi aldık.
Fear, and ready to serve.
Aa, bir kere vursaydım gidiyordu var ya o. Burada kostümün öldürme animasyonu böyle yılan kıvrılıyor. Şey çıkıyor. Aşırı güzel ya. Yani bir kere de size Böyle aşırı güzel bir hiper de var. Bu arada bu benim ilk hiperim. Şimdi amacım Edgar'ı maxlamak. Çünkü Edgar'da hiperim vardı. Edgar'ı maxlayıp Edgar'ı da hiperli yapacağım. Tekrar oyna dedim. Bu arada aşırı iyi ya. Ben kostümü çok beğendim. Bu arada arkadaşlar alan var mı? Bu arada ben biraz şişi toplamaya erken başladım, geç başladığım için o yüzden hiper şarj kostümünü alamadım ve şu an kredi, krediyi al, kredi diyorum. Krediyi alamadım. Krediyi alamadığım için de şöyle şunları alamadım. Yani şu anda insanlar aldı. Hiper şarj kostümünü saklıyor herhalde.
Vengeance is all I have left.
Lan ne yapıyor ya? Aga oynamadı ya, o orada bot oldu. Bu arada benden niye o kadar yük düştü? Bir beni öldürdüler sadece benden. Niye o kadar yük düştü? on yük oldular adamlar ya. İşte Brawl Stars. Bu arada Brawl Stars çok fazla ücretsiz kişi veriyor ya. Bir gün vermedi. İşte verse ya. Aa bir tane daha var.
I do not seek revenge. I only seek justice. Dying is like death, except
Ama Colette bizi de alıyor. Colette. <laughs> Oğlum aynı anda bu. İkizim arkadaşlar bu benim. Oğlum bakayım.
Time to chop and drop.
Biri var mı? Şöyle.
This is so lame. Time to chop and drop.
Burada Kenji'yi de bin kupa yapabiliriz. Bu arada arkadaşlar ben size göstermiş miydim? Benim Edgar'ım... Bu, bunu kim oynadı? Arkadaşlar benim Edgar'ım bu arada bin kupa.
Buy a thousand, get one free.
Ben şey çıkarttım. Byron çıkarttım. Oynayalım mı? Wasabi de var mı?
Snake oil extract.
yüz kupa yapmış Miraç.
Knockout haritası nasıl? Bence Wasabi'nin Wasabi'yi denemek istiyorum. Üçlü mermi atıyordu. Sınırsız aksesuar. Bu arada iperi alamayacağım. Krediyi almak istiyorum. Zamanı bitmeden. Çünkü Leon açacağım ve Leon'u açmaya çok yardımcı olacak bana.
Try some snake oil. Try some. That was a big mistake.
Ben kimseye vuramıyorum ki.
Try some snake oil extract. That was a big mistake. Buy a thousand, get one free. The sweet taste of victory.
Orada botlar geliyor çünkü daha yüz yirmi kupa olmadı. Aa, bunlar bot değil. Bunlar bot değil.
Smells are growing restless. Try some snake oil extract.
Snake Oil Extra.
You will pay.
Canım kalmadı. Canım olmasın mıyım?
You will pay for that dearly.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Try some snake oil extract. You will. I, I shall return.
Aga niye dibine giriyorsunuz ya? Oyuncuların dibine girmeyin aga.
Try some snake oil extract.
Snake Oil Extract. Burada efsanevi açtım burada. Burada görevim var mı? Bakayım. Bunları aşamalıyı değiştireyim. Ne öyle oldu? Tek hesaplaşma at. Aga Poco atma ya. Cesa atıyor ya. Oğlum tek hesaplaşma at. Knockout attı. Tamam ki.
Mimi'yi ben çok oynamamıştım ya. Oynayayım. yüz kupa da kardeşim biriktirmişti ya. yüz, yüz yirmi kupa mı ne öyle biriktirmiştim. Burada
Let's kick this up a notch. Drum roll, please. Ba-dum. Yes, you can't handle my tempo.
orada benim bir canımı yükseltmem lazım. Burada bende iki mermili pek karakter yok ya. Kazandık kolay bir şekilde.
Ba-dum. Let's kick some pylly.
Evlerim maxlamak için o bayağı lazım ya. Hı, hiper şarjım var arkadaşlar. Şimdi ne yapabilirim? Bo ben hiç çıkarttıktan sonra hiç Bo oynamadım orada ya. Biraz Bo oynayayım ya. Da benim eski hesabım vardı. Zebani Bo vardı bende ya. Çok iyi kostüm ya. Çok iyi kostüm ya. Melek ve şeytan etkinliğinden şeytan şeytan melek şeytan Star hediyesi var. Harbiden bot.
I am guided by the spirit. Fly like an eagle.
Ha boy özlemişim ya. Şuraya atıyorsun boy.
Every day I'm shuffling.
Fly like an eagle.
Bo seviyorum ya ben. Bu Bo'yu oynamıyordum ama uzun zamandır. Bak. Böyle bir uzun zaman oldu Bo'yu. En son var ya, ne zaman oynadım Bo'yu biliyor musun? Arkadaşlar en son Bo'yu bu ne diyeyim, Buzz Lightyear güncellemesi gelmişti.
I am guided by the spirits. Fly like an eagle.
En son o zaman oynamıştım ya. O günden bu yana hiç oynamadım. Unuttum vallahi Bo'yu. Ki bu arada ultisini doldurmamamız lazım. Yoksa bizi biraz rahat yapıyor.
Some drama, please.
Dört iki aldım. Orada şöyle dibime şöyle koysam.
Fly like an eagle. The weakness of the enemy makes our strength.
Ama bence saçma olur çünkü bende kitleme yok ya. Evet, Angela'nın dibine girme diyor. Ne kadar sinir bozucu ya.
Some drama, please.
Şimdi uzaktan uzaktan da almaya çalışıyor. Şu mermilerimi doldurayım. Oo, tekliyor ya. Sen Ninja'dan nefret ettim en. Angela'dan nefret ediyorum. Ama Angela'dan acımayı var. Vur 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 vur. Tamam, Angela'yı aldım.
Fly like an eagle.
Vur. Oy, son killimi de aldım. üç kill almışım. Orada Angela'yı çok iyi aldım lan. Merminin ucu, yan ucu değdi lan. Aşırı iyi. Bu arada orada gördünüz mü? Geriye alıp oraya tekrar bakabilirsiniz. Bana yorumlara yazmayı unutmayın. Oraya bir bakın. Orada ben tam yan tarafı ucuna değdirmedim.
I am guided by the spirits. Fly like an eagle.
Tabii Angela geldi. altmış oyun ama karşıya da atmış.
O Angela'ya bak ya. Buraya gelirse de. Düşünsene hepsini alıyormuşum. Ama o kadar da değil. Alamam. Aga Dag'ın üstüne gidiyorlar ya. Sinir oluyorum ya. Dag'ın üstüne gitmeye ne gerek var şimdi? Arkadaşlar ben doğru söylüyorum. Dag'ın üstüne giriyorlar bildiğin. Angela'nın dibine giriyorlar. Öyle diyorum, öyle diyorum. Anladık. Öldüm. Bu keriz de zaten hiçbir şey yapamıyor. Aga Tiki kafasını öldü. Aga ben bir şey demiyorum ya. Takımı Angela atıyor. Angela ile kaybediyoruz. E, tabii Angela iki kişi almış. Ne diyeceksiniz ki? Ne adam iki kilo almış. Adama laf ediyorsun diyeceksin. Doğru söylüyorsun.
I am guided by the spirits. Fly like an eagle.
Ya adam taşımaya çalıştım aslında. Orada değil mi? Ama Bo'yu özlemişim ya. Ben neden keriz gibi Bo oynamıyormuşum? Ah be, sonunda bulsaydım. Kili almam lazım. on beş on beş kişiye kasmış çünkü. Bir kilo aldım şu ana kadar. Boss değil. Aa, lan kilimi çaldı. Ya çok. Eskileri kimse olamaz. Oho. Oğlum bo boya bo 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 boyu aldı. Ne oldu? Buraya ulti atmış. Ve lan benim iki tane mi ultim var? He, bir sürü ulti atabilirim.
Şimdi, şimdi hatırladım. Aga gitsene üstüne ya. Sen zaten güçlüsün orada. Aga bu ultiyi neden boşa basıyor? Bu arkadaşlar Angela'sı olanlar bir yazabilir mi? Ultinin içinde durunca canım mı doluyor? Bir yazabilir misiniz? Angela'sı olanlar yazsın. Yorumlara yazsın. Angela'sı olanlar lütfen yorumlara yazmayı unutmasın. Aga boğuyu özlemişim ya.
As strong as the mountains. Fly like an eagle!
Burası ya. Evet, sekiz bit. sekiz biti de uzun zamandır oynuyorum. sekiz bit de oynayalım mı lan? Bu maçtan sonra sekiz bit oynayacağım. sekiz bit. sekiz mi? sekiz. sekiz biti aşırı özledim ya. Aga. Aga be. Aga onları da atsana ya. Kendi dibine atmışsın.
Fly like an eagle!
Aga buraları oha.
Fly like an eagle!
Her tarafı mayın yaptım. Ben şuraya tekrar girmek istiyorum. Burası benim nasıl uğurlu çalım. Kaybetmememiz lazım. Lan nereye gönderiyorsun ultiyi? Şuraya gönderseydim bari.
Aga bas. Zor. Lan sekiz bit oynayacaktık. Aa, unuttum. Ama sekiz biti oynuyordum ya. Oynamışlığım var.
I am guided by the spirits.
Onu, onu, onu abimde mesela oynamıştım.
Fly like an eagle. My aim is true.
Ama ben bu ulti... Ah, git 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 git. Oğlum bir tanesi. Hayır, sadece oldu.
Let's settle, let's settle this beef.
Fly like an eagle.
Ne geliyor lan?
Fly like an eagle.
Orada hadi bir maç kaldı ya. Hayır, zehirleniyorum. Bu zehirlenme olaylarından nefret ediyorum ya. Ne oldu lan orada? Hayır, gördünüz mü? Gelmeyin. Gelme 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 gelme. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Strong as the mountains.
Hoşçakalın ve bay bay.